yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Güzel insanlar, Ordu ili Gölköy ilçesi Ulugöl Tabiat Parkı'ndayız. Şu anda ormanın içinde yürüyoruz. Harika bir yer. İşte sürekli bahsettiğimiz, sürekli görüntü ve şey attığımız yerlere şu anda yürüyüşümüz devam ediyor. Söylediğim gibi güzel insanlar, güzel bir şekilde Ulugöl Tabiat Parkı'nda yürüyoruz. Göl burada. Birazdan şeye çıkacağım. Videomuz öyle devam edecek. Hızlı adımlarla güzel insanlar, biz yürüyüşüme Tabiat Parkı'nın kenarında e, böyle gördüğünüz gibi böyle yürüyüşüme devam ediyorum. E, biraz sonra gölün kenarına çıkmış olacağız. Evet güzel insanlar, gölün kenarına çıktık. Eşsiz bir tabiat güzelliği, manzara e, böyle. Bugün de yürüyüşümü yine burada yapmak nasip oldu. Misafirler geldikçe bizler de buralara gelip yakın zaten yürüyüşümüze devam ediyoruz. Evet, tüm hızımızla gölün kenarında hızlı bir şekilde bugün de terledi güzel insanlar. Bugün çok sıcaktı ama buraların gölgesi bunu bizi idare ediyor yani. Diğer e, büyük şehirlerde ve diğer illerde insanlar adeta klimayı çalıştırırsanız, biz de şimdi birazdan yavaşlama serin serin esmeye başladı. Doğal klima esiyor. Evet güzel insanlar, gördüğünüz manzara bu. Sizi belki de bıktınız ama insanlar dolup taşıyor buralar. Güzel, harika, serin. Burada bungalov evler var. Çadır kuranlar, bungalov evler full zaten. E, artık ne zamandan aldılar bilmiyorum ama full. E, burada insanlar güzel bir vakit geçiriyorlar. Tatil yapıyorlar. Bence de en iyisini yapıyorlar. Serin, sıcakları yemektense buralarda en iyi şekilde vaktini geçirmek bence en mantıklısı. Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Söylediğimiz gibi güzel insanlar, Türkiye'nin her tarafından gelenler var. Görüyorsunuz, mutlu bir şekilde gezip çok mutlu olduklarını biliyorum ve izlenimlerimiz, duyumlarımız ve röportajlarımızda da gördüğünüz gibi insanlar çok mutlular. Biz yürüyüşümüze çeşitli şeylerle devam ediyoruz. Evet, güzel insanlar, bayağı bir terledim ve yürüde, yürümede e, gölü bitirdik ve etrafında da tur attık. Gerçekten güzel, sıcak bir havada bugün de güzel yürüdüm. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Harika bir manzara var. Evet. Evet, memleketimiz bu. Güzel insanlar. Sizleri Ordu ili Gölköy ilçesi Ulugöl Tabiat Parkı'ndan selamlıyorum. Hastalara şifalar diliyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.